yüz seksen veriyorum, iki yüz yapıyorum.
Aynen öyle.
Şey yüz seksen yapıyorum, iki yüz ver. O ne demek ya?
Ben ekşi şeyleri çok severim. Ekşi böyle mavi şeylere bayılırım.
Nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum.
Afiyet olsun.
Şimdi ne yapıyoruz aşkım söyle.
Bu turşu çorbamız.
Vallahi doğru.
Tamam, şimdi beni yönlendir.
Hmm, turşularımızı bir çıkartıp kıyacağız güzelce ne.
Hamileliler, hamileleri düşündüm. Doğru. Çok
Tamam.
Hatta e, tencere alayım.
özür dilerim. Hiç güzel değil.
Yağ koyalım ve soğanımızı doğrayalım.
Markettekiler güzel, gidin ondan poşette falan.
Nermin kapama kapama, turşu alacağız.
Bu hiç güzel değil.
Turşu çıkaracağız bayağı.
Günaha girmeyeyim vallahi. Reji hiç düşünmüyorum. Bir saat sonra yersiniz reji. Kusura bakma. Turşu yemeği mi yapıyoruz?
Turşu yemeği yapacağız.
Ama bu değişik olacak. Yüksel Bey bunu sever.
Yollayayım ya vallahi, ne olacak yan komşu da pişer, rejiye de düşer.
İçinde bulgur var.
Gel kızım Rabia. Götür rejiye. Yesinler kütür kütür.
Yağın altını yaktım Ümmühan'cığım ben.
Tamam.
Hiç güzel olmamış. Hı? Al evladım. Teşekkür ederim. Hadi gönderdim. Ellerimi yıkayayım, parmaklarımı yaladım. Şimdi onun da şeyini yaşamayayım.
E bizim kabımız mı kalmadı?
Parmaklarını yaladı demesinler Serpil.
Aman desinler, biz yiyoruz Nermin.
Turşu yemeği için efendim iki su bardağı ince bulgur, biz ıslattık şişti bile. Bir e, kase turşu, e, iki adet kuru soğan, kırmızı toz biber, karabiber, kuru nane, bir tatlı kaşığı domates salçası ve tuz. E, kırmızı rengini e, veren şey mi kullandınız?
Şey, e, bahçede yetiştirdiğimiz mor lahana.
Mor lahana değil mi? Evet, ben de mor lahana ile kırmızı rengini veriyorum.
Evet, evet, mor lahana. Mor lahana.
Evet.
Ümmühan'cığım doldurayım mı daha?
Yeterli o bize ya.
Yeter mi?
Serpil'cim o bize yeterli.
Vallahi kavanozuyla getirmiş turşusunu aşkım
Herhalde kurduğum
Dedim geri
benim ya.
gibi Yalova'da nasıl kurduysam öyle getirdim.
vermem Ümmühan dedim. O da vermedi.
Oy kurban olurum sana.
<laughs>
Nermin bir de kadından direkt aldım.
Ellerine sağlık.
Vermem bunu sana dedim.
İyi yaptın. İyi yaptın. Helali hoş olsun yavrum.
Vallahi.
Kız verelim kız, ne olacak kavanoz.
Geri gönder, biz yerdik. Aman diyet yapıyoruz yine. Sana suyu da lazım değil mi Ümmühan bunun?
Azıcık ondan iki bardak suyu lazım bize.
Şimdi ne yapacağız?
Dur alayım.
Bu, bunu e, soğanlarımızı kavurup turşularımızı ince ince didikleyeceğiz, keseceğiz daha doğrusu.
Hmm. Hmm. Tamam. Sen bana söyle bak, geç kalacağız, yetişmeyecek.
Soğanımızı koyup
Ben o kabak kızartmasını da çok merak ediyorum. O yüzden hızlandıralım aşkım.
tamam. Tamam.
Şey, bunları ufaklıca ufak ufak doğrayacak mıyım?
Bu yeter değil mi Ümmühan?
Aynen ufak ufak doğranacak.
Tamam.
Yeterli, yeterli Serpil'ciğim.
Vallahi turşu... Aa, Adile Naşit'in turşu suyu gibi oldu Nermin. Bak.
Evet ya, ne güzel bir filmdi.
Allah'ım rahmetler eylesin inşallah.
Kavga ediyordu ya. Şeyle eski eski eşi.
Limon mu sirke mi?
Limonlu mu olur, sirkeli mi olur? Limonlu mu olur? Sir ha, sir sirkeli. Sirkeli.
Limon da güzel oluyor ha.
Sirkeli. Sirke.
Hadi siz de kavga edecekler.
Sirke. Yazın Nermin'in Enfes Mutfağı'na. Limonlu mu sirkeli mi? Yaz.
Ama Ankara çubuk limonlu olur Nermin.
Hem limonlu hem sirkeli.
<laughs>
Tamam, üç çocuk da evde var.
Ben bunları böyle elimle alacağım. Dökülüyor yoksa.
Altı çocuk. <laughs> Limonlu mu sirkeli mi? Ben hem limon hem sirke kullanırım ya. Böyle ufalıyoruz. Değil mi Ümmühan'cığım?
Evet, aynen.
Aa, çok güzel turşu valla. Ev gibisi yok. Her şeyi evde yapabilirsiniz efendim.
Salçamızı da alalım şuradan.
Biz burada e, Kanal yedi ekranlarında e, siz değerli hanımefendilerin evde gerçekten yapamayacağı hiçbir şey olmadığını gösteriyoruz. Zaten sizler de biliyorsunuz. Ama burada birazcık enerjimizle, hoş muhabbetimizle birlikte bunu sizlerle e, burada yapınca daha etkili oluyor. Daha etkili olduğunu düşünüyorum. Hani Nermin yaptı, biz de yapalım. Mutfağa girelim. O havayı veriyoruz değil mi?
Aa, hem de nasıl.
O hava gidiyor değil mi Ümmü Hanımcığım?
Çok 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 güzel.
O havayı ver, vermek zaten önemli ki herkesi mutfağa sokalım. Rabbim,
Ama zaten şuna dikkat ediyorum. Bakıyorum, aa bugün ne, ne pişirsek acaba? Diyorlar ki hayır o izleyelim Nermin'in Enfes Mutfağı'nı, orada bugün menü bize çıkar. Diyorlar ki yemek adı olsun yapalım.
değil mi? O çok önemli.
Adı önemli. Adı olduktan sonra kesinlikle.
Adını bir koydun mu? Aynen öyle. Şimdi senin evde e, iki tane kız mı kaldı biri evlenince?
Salçamızı koyuyoruz. Evet, iki tane kız kaldı.
Hadi hayırlısı olsun. İnşallah Allah onlara da hayırlı bir eş, hayırlı bir kısmet nasip etsin Rabbim.
Amin, amin. Amin. Çok selamlar var size.
Ve aleyküm selam. Hayırlı iş, evet hayırlı. Çalışacak.
Aynen öyle.
Amin, amin.
Çok şükür. Ben memnunum onlardan.
Tabii.
Rabbim de razı olsun.
Yüksel Bey diyor ki bir kadına öncesinde tabii ki hayırlı bir iş. Kadın dediğin kendi ayakları üstünde dursun. Kendi ayaklarının üstünde duran kadın zaten hayırlı bir eşi de Allah nasip ederse bulur.
Aynen öyle.
Evet, şöyle ben bir el lezzetimi sokmam lazım. Böyle bir el lezzetimizi konuşturalım. Şöyle, tamamdır. Şimdi e, soğanı önden kavurdu, salçasını ekledi ve minik minik doğradığım turşuları koyduk.
Aynen.
Ee,
Bunu rahmetli kayınvalidem çok yapardı. Ve biz de bunu çok severdik.
öyle mi?
Anne bugün turşu yemeği yapsana.
Mekanı cennet olsun.
Bugün şunu yapsana derdik ve buna hiç üşenmeden yaşlı başlı yine o haliyle yapardı bize.
Ha, ben Trabzon yemeği sanıyordum bunu.
Yok, bu doğu kültürüne ait.
Muş'un mu? Hmm, Doğu kültürü.
Doğu kültürüne ait. Tuz koymuyoruz. Zaten turşumuz tuzlu.
Zaten tuzlu, evet.
Bunda da var tuz.
Şey, baharatlarını sonra mı koyacağız?
Baharatları köftemize koyacağız.
Ha, köfte yapacağız daha.
Tabii bunlar köfte oldu.
Ta, tabii onlar köfte hep bunun içine atılıyor.
Hmm, Serpil, diğer malzemeleri de getir. Ben de bal kabağını nasıl doğranacaksa doğrayayım.
Tamam.
Bunu yoğuracağız değil mi
Yetişemeyecek çünkü.
Bunu birazcık normal.
Ümmühan'cığım?
Tabii tabii o yoğrulacak.
Keşke onu direkt yoğuralım Serpil. Şey, çiğ köfte şeyinde yoğursam mı direkt?
Bu.
Daha mı rahat olur?
Ha bilemedim ki hangisi olur Ümmühan? Bu mu çiğ köfte tepsisi?
Ben burada yapıvereyim onu.
Gel sen onu da yap o zaman.
Olur, daha rahat olur onda.
Sıçrayacak öbürü.
Serpil'cim sıcak su da mı alsak birazcık?
Dur
Sen e, bal
Bunu,
ben kettle
kabağının
bunun suyu
şuraya kaldırdım.
malzemelerini de getir buraya Serpil.
yeterli.
Ümmühan Hanım onun da koysun ocağa. Çünkü yirmi dakikamız var.
Bu sıcak su sana yeter mi?
Yeter yeter.
E, burada ne
İstersen eklerim.
Yo, yo, yeter.
yaptık Ümmühan Hanım?
Bu bulguru ıslattık.
Bulguru ıslattık. Kaç, kaç
Daha koyayım mı?
Yeter.
su bardağı kadar su koymuş olabiliriz?
O bir su bardağı kadar bulgurumuz var.
Hı hı.
Toz biberimiz var.
Tamam.
Karabiber, nane ve tuzdan oluşuyor. Bunu güzelce ne yoğurup güzelce yaptığımız turşu çorbamızın içine yuvarlayıp atacağız.
Tamam. Evet.
O kadar.
Tamam.
Bu da böyle tuzlu bir tarif olacak. Ben bal kabağını tatlı sanıyordum.
Hmm, kızaracak.
Ona biraz toz şeker de gi- giriyordu ona. Ay şey.
Hı hı.
Toz şekeri mi? Doğrudur. Dur hemen.
Ha, o kadar. O çok az.
İkinci şifremiz e, şu an ekranda kendini.
Böyle bir tat yemek kaşığı.
İkinci şifremiz kendini efendim.
Hemen cebine koydum.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda Cuma gününe özel tencere
Bunun kapağını kapatayım mı aşkım?
O sıcak suyumuzdan bir tık alabiliriz bunu.
seti veriyoruz. İkinci şifre kendini.
Biraz kaynasın. Şimdi doldurdum ya.
Tamam.
Evet, şöyle baharatları güzelce karıştırdık.
Bilmiyoruz ki.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ay köfte yuvarlıyoruz.
Senin eline su mu dökebiliriz biz?
Aa, aşk olsun hocam, olur mu?
Dökemeyiz.
Sizin yaşanmışlığınız çarpar böler çıkartır bizi efendim.
Olur mu?
Yerimizi haddimizi biliriz. Bakma böyle konuştuğuma. <laughs> Yerimizi biliriz. Hemen kurabiyemi de alayım.
Dur.
Serpçim o kadar yeter ha istersen.
Attık mı köfteler içine?
Attım köfteyi.
Evet evet bak duruyor.
Yo, dağılmıyor Yüksel. Ah, ah bak top gibi.
İşte bulgur zaten ıslanmıştı.
Hayır canım, o bulgur ıslanmıştı zaten. Öyle dağılacak bir şey değil ki bu.
Mis.
Etli köfte değil ki.
Bak.
Bak.
Hepsi duruyor. Vallahi bir tanesi çatlamış.
Bak bir tanesi dağılmadı. E var işine bulguru ıslattık, baharatları koyduk. Ya benimle inatlaşma be. Da dur da. Sonra vakit geçiyor. E, köftelerimizi çıkartalım artık.
Köfteleri o derin şey alalım, cama alalım. Olur mu Ümmühan'cığım?
Evet.
Hepsini boşaltalım.
Cesaret olmazsa yarı yolda kalırsınız. O yüzden bazı işleri yaparken gözünüzü karartıp ve ona odaklanıp devam etmek gerekiyor.
Serpil'cim bu çatlamaz değil mi? Sıcak dökeceğim bir şey olmaz.
Serpilciğim şöyle köftelerini... Ay bu çok güzel oldu.
Evet.
Bak bundan yiyebiliriz Serpil, bu diyet.
Ya. İyi tamam.
Hı hı. Bundan yiyebiliriz. Tok da tutar, ekmek yemeyiz. Bu da geldi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Ay burası ne oldu böyle?
Evet. Bunu da yaptık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.